Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, 2023 yılında 63 milyondan fazla insanın hayatına dokunduklarını söyledi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından sürekli sahada olduklarını belirten Turan, Gazze'ye 2 milyon dolarlık yardım gönderdiklerini söyledi.
Biz orada mutfak ikram aracımızı, mobil araçlarımızı, arama kurtarmamızı ve gönüllülerimizi bölgeye seferber ettik.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından ilk andan itibaren sahada olduklarını söyledi. Bu yıl ihtiyacı olan her insanın yardımına koştuklarını ifade etti.
Milletimiz bize 1684 tır, 439 kamyonet yardım, gıda maddesi, elbise, hijyen, sağlık malzemesi, insani ihtiyaç malzemeleri olmak üzere emanet ettiler. 3678 tane konteyner kurulumunu gerçekleştirdik.
Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, 2023 yılı sene sonu değerlendirme toplantısında konuştu. 7 Ekim'den bu yana İsrail'in Gazze'de katliamlarına devam ettiğini söyledi. Vakıf olarak 2 milyon dolarlık yardımı Gazze'ye ulaştırdıklarını belirtti.
2 milyon dolarlık bir yardımı Gazze'ye ulaştırdık. Selam Derneği, onlar vasıtasıyla alımları yaptık, dağıttık. AFAD'ımızla beraber gemilerle bu intikalleri sağlamış olduk.
2023 yılında su sorunu yaşayan bölgelere 1300'den fazla su kuyusu açtıklarını söyleyen Turan, bu yıl 63 milyon 421 bin 735 kişiye farklı kanallarla ulaştık dedi.